Sevgili dostlar, bugün Ayşe Barım davası görüldü ve maalesef bu davada Ayşe Barım tahliye edilmedi. Bana göre büyük bir haksızlık söz konusu. Çünkü ne olursa olsun bu kadar sağlık problemi olan ve Türkiye'den kaçma ihtimali bulunmayan bir insana tutukluluğunun devam kararı verilmesi en azından sağlık açısından düşünürsek bile haksızlık diye düşünüyorum. Gelelim benim bu e, videodaki rolüme. Davanın sonunda yapılan bir e, açıklama, daha doğrusu bir zorla getirilme kararı var. Benim de bir sonraki davaya zorla getirilmem yönünde bir karar çıkmış. E, ben yurt dışında e, olduğum için bu davaya e, Ayşe Barım lehine tanık olarak katılamayacağımı mahkemeye bildirmiştim aslında. E, her zaman söyledim, Ayşe Barım davasında neden ben tanık durumundayım, neden ben Ayşe Barım davasında adı geçen biriyim hiç anlamış değilim. Ayşe Barım bir menajer. Benim Ayşe Barım'la olan hukukum sadece iki bin on bir ya da iki bin on iki yılında bir buçuk ya da iki dakikalık bir telefon görüşmesine dayanıyor. Arkadaşım Halit Ergenç'i Aykırı Sorular programına C N N'de davet etmiştim. Ee, Halit de bir e, menajer anlaşması olduğu için e, ondan izin almam gerektiğini söylemişti. Ben de biraz sinirlenmiştim buna. O zaman Ayşe Barım'ı telefonla arayıp çok yakın arkadaşım olan Halit, Halit'i programa davet etmek için konuştuğumda bir buçuk dakikalık bir konuşmada Ayşe Barım size döneceğim deyip dönmemişti. Ben de yıllar sonra Ayşe Barım tam da bu sebepten dolayı, menajerlik yetkinliğinden dolayı gözaltına e, alındığında e, buna sitem ederekten ya işte menajerler sanatçıların hayatını e, kabusa çeviriyorlar. Ben kendi en yakın arkadaşımda bile böyle bir durumla karşılaşmıştım. Ayşe Barım sevimsiz bir şey yapmıştı demiştim. Sonra durup dururken savcı beni tanık olarak çağırdı. E, savcı beni tanık olarak çağırdığında Ayşe Barım'ın Gezi ile ilişkilendirmesi söz konusu olmuştu. Savcı Bey bana sordu, Ayşe Barım'ı ne kadardır tanıyorsun dedi. Ayşe Barım'ı tanımıyorum, hiç yüz yüze gelmedim dedim. Sadece bir, bir buçuk dakikalık bir telefon görüşmem oldu dedim. E, sevgili Halit'le de on yıla yakındır ne karşılaştık ne de telefonla görüştük dedim. Ve bunları da e, ifade olarak verdim. Geçtiğimiz hafta e, Ayşe Barım'ın e, çok yakını olan e, bir kimse, benim de yakınım, telefon açtı ve Ayşe Barım'ın lehine tanıklık yapmam açısından bunun önemli olduğunu söyledi. Çünkü benim ifadem Ayşe Barım'ın lehineydi. Burada tekrardan söylüyorum. Ayşe Barım'ı tanımıyorum. Halit Ergenç'le on yıldır görüşmedim. Aynı zamanda Gezi'de Ayşe Barım'ın herhangi bir tavır koyarak herhangi bir kimseyi etkilemesinin mümkün olmadığını da düşünüyorum. Gezi davasında nasıl ilişkilendirildiğini de anlamıyorum.
Beni e, zorla getirmeyle mahkemeye çağırmalarına gelince ben yurt dışında olduğum için gidememiştim. Zorla götürülmeme gerek yok. E, zaten mahkemeye çıkar bunları söylerim. Ama saçma bir yere giden, hiçbir şekilde beni ilgilendirmeyen bir davada haberlerde adım geçtiği için bu açıklamayı yapmak zorunda e, kaldım. Son derece garip şeyler oluyor memlekette. Son derece tuhaf e, durumlara düşüyoruz. Israrla ve inatla söylüyorum ki Ayşe Barım'ı tanımıyorum. Gezi'de de onun bir rolü olduğunu düşünmüyorum. Bu da böyle kayda geçsin.